Vallahi bayağı taş gibi görünüyorsun maşallah.
Var. Onu da yaptım. Aa, ya aksiyon filminde oynadım. Daha ne olsun?
Kim bu aile gerçekten? Nasıl anlatırsın filmi?
Ya ailenin ferdi olan Cengiz Bozkurt bir polis. Gizli bir görevi var ve en olmadık tipler bu aileye giriyor. Ay bizim yapımcımız da Parazit'in yapımcısı.
Ve
Teşekkürler. Bence bitti.
gerçekten mi?
Bence evet.
Ha, harbiden mi?
Ay bunu bilmiyor muydun?
Hayır.
Aa, en havalı şeyi sana söylememişler.
Şaka yapıyorsun. Merhabalar, bu hafta konuğumuz Nurgül Yeşilçay. Kim bu Aile filmi vizyonda, Nurgül de yanımızda. <laughs> Merhaba Nurgül'cüm.
Evet, Hakan'cığımla canım.
Hoş geldin.
Hoş bulduk bebeğim, nasılsın?
İyidir canım, sen nasıl?
<laughs> Zayıfladım.
Ne kadar zayıflamışsın Nurgül ya. İnanılmaz, şurada gördüm seni.
Ay sağ ol vallahi söylediğin için.
Gerçekten dedim ki aa,
Bak uğraştım, didindim.
nasıl yaptım bunu?
Aslında ne yaptım biliyor musun? Bu 16 saat açlık var ya.
Evet, oruç bilmem ne oruç ha.
Ben onu, ha evet. Bir adı var da aralıklı oruç diyelim biz.
Aralıklı oruç mu ne deniyor? Hı hı.
Bayağı ben onu yapabildim. Yani atıyorum akşam bir saatte yiyorsun. Bir de mümkün mertebe çok geç yemeyeceksin.
Bu işe yarıyor mu gerçekten ya?
Yemin ediyorum yarıyor.
Sonra o aradaki zaman ne istersen onu mu yiyorsun? Yani o zaman yine sebzeni mebzeni yiyorsun.
Hayır, yine de ne istersen yeme yani. Tabii ben onu yapmadım, evet.
Abartmadan.
Abartmadan ama mesela kahvaltımı çok güzel yaptım. Şeyde abartmadım, akşam yemeğinde abartmadım. Ama kahvaltıda ne istiyorsan. Ama ne istiyorsan dediğin zaten yumurta yumurta protein yani.
Evet. Evet.
Yaz olduğu için domatestir, salatalıktır falan.
Spor falan da var mı? Çünkü acayip şeysin hani hem kilo vermişsin hem vallahi bayağı taş gibi görünüyorsun maşallah.
Var. Onu da yaptım. Aa, ya aksiyon filminde oynadım. Daha ne olsun?
<laughs> Vallahi süper.
Ay sinirlendirme beni. <laughs>
<laughs> Ya Kim bu Aile filmin adı? Kim bu aile gerçekten? Nasıl anlatırsın filmi?
Ya ailenin ferdi olan Cengiz Bozkurt bir polis. Gizli bir görevi var ve en olmadık tipler bu aileye giriyor. Yani bir polisin yanında olmaması gereken tipler. İşte ben gece kulübünde çalışıyorum. Bir tanesi yan kesici, bir tanesi dolandırıcı, bir tanesi hırsız, bir tanesi bir şey. Hiç olmayacak bir şekilde mecburen aile olmak zorunda oluyoruz. Çünkü hepimizin çıkarları var bu işten.
<laughs>
Sonrasında ama aile dediğin sadece kan bağıyla olmaz deyip bir aksiyonla da bitiriyoruz.
Ha, seçilmiş aile, evet. Vay. Peki senin öyle ailen var mıdır hayatta? Yani bir kan bağımız olan bir de seçilmiş ailelerimiz vardır ya.
Tabii. Kesinlikle vardır.
Öyle dostların var mıdır?
Kesinlikle. Aynen. Olmak zorunda bence ya.
Hı hı. Doğru. Peki şimdi bu film Kore uyarlaması. Sever misin Kore işlerini?
Parazit'ten sonra bütün dünya seviyor bence.
Evet ya.
Ay bizim yapımcımız da Parazit'in yapımcısı.
Ve
Teşekkürler. Bence bitti.
gerçekten mi?
Bence evet. Ay bunu bilmiyor muydun?
Harbiden mi? Hayır.
Aa, en havalı şeyi sana söylememişler.
Şaka yapıyorsun. Aa,
CJ Entertainment. Yaz. Yaz şeye, Google'a, şeye, YouTube'a.
aa çok iyi.
Sen YouTube'da değil mi?
Muhteşem mi? <laughs> Muhteşemmiş.
<laughs>
Peki buradaki karakter sonra bunlar bir tavukçuya giriyorlar galiba. Yolları bir tavukçuda kesiliyor.
Aynen.
Cesur Tavuk diye bir yerde.
Evet.
Tavuk
Sonra biz tavuk şeyi oluyoruz. Yani böyle bütün dünya bizi o lezzeti yemeye geliyor.
geliyor.
Ne denir? Tavuk şeyi.
Tavuğun kralı, evet.
Yani kralı oluyoruz. Kraliçesi falan oluyoruz yani.
<laughs> Güzel. Tavukla aran iyi midir? Yani mutfakla aran iyi midir?
İyidir.
Güzel yemek yapar mısın?
Yaparım ama bazılarını yaparım.
Yani mesela Nurgül'ün sofrasına gelsek.
Bence bazıları evde yapılmamalı.
Ha ne gibi mesela?
Ya mesela pandemide denedim ben ekmek yapmayı. Hayır abi, fırından alacaksın ekmeği. Profiterol denedim. Hayır, gideceğim pastaneden alacaksın. Bazı şeyler evde yapılmamalı. İşte lahmacun bile denedik. Onu denedik, bunu denedik.
Olmuyor mu?
Gerek yok.
Orada hazırı var.
Ne gereği var? Hazırı var.
Daha da pahalı oluyor.
Ya zaten pahalı olur, keyifli de değil.
<laughs> Keyifli değil. Peki Nurgül'ün sofrasına ben böyle bir gün geldim, yemek yapıyorsun.
Ha. Ay gelsene.
Neler olur o sofrada? Geleyim vallahi.
Ha, öncelikle sen mesela hiç sevmediğin şeyler vardır. Onları bir söylersin.
Hı hı.
Onun dışında spagetti alla norma yapabilirim.
Oo, havalı duruyor.
Aslında baktığında patlıcanlı makarna işte. Ama Türkçesi kötü.
Bildiğin domates. <laughs>
<laughs> O yüzden spagetti alla norma yapacağım sana.
Güzelmiş. Peki bir arada NFT işlerine sen kafayı takmıştın değil mi?
Evet.
Devam ediyor mu?
Ediyor ama montajlanması lazım onun.
Hı hı.
Montajlıyoruz yavaş yavaş. Daha ikinci şeyi çıkmadık.
NFT
İlki satıldı zaten. Yani o 7 bölüm. Birinci bölüm satıldı. Şimdi ikinci bölümü çıkmamız lazım. İkinci bölümde hala şey olarak, montaj olarak <laughs>
kaça satıldı? Parayı vurdunuz mu? <laughs>
yani onu eniştenle konuşacaksın.
Sanattır bu. Bu sanat diyorsun. Sanat
Yani ben sanat tarafındayım bebeğim. Biliyorsun zaten Ethereum, Bitcoin hali ortada.
<laughs> ortada.
<laughs> Değil mi?
Peki <laughs> teknolojiyle aran iyi mi o zaman?
Ağlıyormuşuz biz. Teknoloji, yok ben gerçekten sanat tarafını daha çok önemsiyorum.
Hı hı. Hı hı.
Yani şeyi falan, o blockchain dünyası falan benim çok anladığım şeyler değil.
Sosyal medya?
Sosyal medya boş olduğumda bakıyorum, ben biraz YouTube'cuyum.
Hı hı. Hı hı.
Daha çoğunlukla YouTube'cuyum. Çok izliyorum. Yani bizim evde zaten televizyon kalktı, öyle söyleyeyim. Yok yani, evet.
Aa.
Yani televizyonu ekran olarak kullanıyoruz.
Hı hı. Ha bayağı onu YouTube izlemek için, gezmek için, surf yapmak için falan.
Aynen. Yani evet falan kullanıyoruz.
Peki fake hesabın var mı?
Yok.
Vallahi de yok.
Girip böyle stalklar mısın kendi hesabından?
Kendi kendime, ben kendi hesabımla stalkluyorum. O da görünüyor değil mi?
Gerçekten peki kız görünüyor. <laughs> Story falan bakıyorsan görünüyor.
<laughs>
Peki sallıyorum mesela böyle baktın şimdi birini çok beğendin.
Görünsün. Demek ki stalklamıyormuşum.
Evet ama birini çok beğendin. Ay şimdi böyle diyeceğim Necati kızacak ama.
Ay herhalde. Ay benim başım bağlı.
<laughs>
<laughs> Onu başkasına sor.
Ama diyelim ki böyle birisi veya bir kadının yani üstünü başı veya yeni bir oyuncu gördün hani ekranda böyle bakıyorsun inceliyorsun yanlışlıkla elindeydi like attın.
Hı. Direkt adımla bakıyorum. Ne var at?
Eyvah deyip geri mi alırsın? Şimdi koca Nurgül Yeşilçay bana like attı diyecek yoksa aman dersin şimdi ben yakalandım takibi alayım bari oradan atıyor musun?
Yo. Ben beğeniyorsam like atıyorum. Ha.
Ha sen bayağı şeysin, iyi kalpli ünlülerdensin. Öyle hani gizli gizli çünkü milletin 5-6 tane fake'i var.
Evet. Ben sanıyorum ki fake olmadan bakarsan da stalklamış oluyorsun. Ona stalk denmiyor.
Stalk, o da stalk. Ama sen orada yakalanıyorsun yani.
Aa. Ama niye yakalanayım abi?
<laughs> Zaten bakıyorsun.
Bakıyorum işte. Evet, sanıyorum anlamadığım şeyler.
<laughs> Ya Nurgül bu işi, oyunculuğu yani bu kadar iyi yapmanın sırrı nedir?
<laughs>
Çünkü yıllardır hayatımızdasın ve her canlandırdığın... <laughs> Ya öyle yıllardır değil yani.
Evet evet.
<laughs> Hayır yani
25 yıl. <laughs>
canlandırdığın her karaktere çok inandık. Yani hem beyaz perdede hem televizyonda sen neyi oynasan, güldürsen de dram da yapsan biz ona o kadar inanıyoruz ki gerçekten o kadın oluyorsun hayatımızda.
Ben seviyorum galiba ya.
Hı hı.
Bir de şeyi seviyorum, macera yaşamayı.
Hı hı.
Mesela bu filmi de seçmemin sebeplerinden biri aksiyon yönetmeni gelecek Kore'den, değişik bir şey olacak, bir macera yaşayacağız, eğleneceğiz falan diye girdim aslında ve öyle de oldu.
Hı hı. Değişmekten de korkmuyorsun aslında. Mesela seni dramada da izliyoruz. Çok ağır dramda da çok güldürdüğünde.
Ama en eğlenceli kısmı o.
Hı hı.
Çok eğlenceli o. Sanki böyle başkasıymışım gibi hissettiğim zaman çok eğleniyorum ben.
Ama sanki günümüzde şey var ya, bu senin şansın yani bu Nurgül Yeşilçay olmanın verdiği bir şey mi? Çünkü yapımcılar tarafında ve kanallar tarafında sanki şey varmış gibi. Sen bir kötü kadın oynadıysan 10 yıl kötü gideceksin.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Hayır, onu ben de yaşadım. Ben mesela Asmalı Konak'ı çektim.
Yaşadın mı?
Asmalı Konak'ı çektikten sonra hep öyle roller geliyor. Hep öyle roller geliyor. Yani Kapadokya'dan çık Diyarbakır'a git. Diyarbakır'dan çık oraya git falan filan. Ben de bunu kırana kadar uğraştım.
Ha, aslında bu bir cesaret işi diyebilir miyiz?
Tabii. Tabii tabii.
Yani
Yani bayağı eğer gençlere <laughs> tavsiyeyse falan bayağı uğraşmaları gerekiyor o şeyi kırmak için.
hı hı. Hı hı. Peki hiç hayatında bu işi yaptığına pişman oldun mu?
Mücadele etmeleri lazım. Oldum.
Hangi dönemde?
Hayır, çok dizi dönemi, bu 150 dakikalık diziler çok yorucu oluyor. O biraz artık şeye kayıyor, zanaat gibi oluyor. Yani sabah kalk, işte şimdi gül, şimdi ağla, şimdi şey yap.
Yani bütün öyle bir meslek değil yani.
Duygularını kaybediyor değil mi artık oyuncu orada herhalde?
Ha, bu evet, evet. Ya biraz zanaat gibi oluyor.
Hı hı.
Hani nasıl mesela kıyafette de bir konfeksiyon vardır, bir de haute couture vardır falan filan.
Haute couture. Bu konfeksiyon gibi pat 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 pat.
Ha evet. O zaman çok zevkli olmuyor açıkçası.
Hı hı. Peki yani bir de mesela tabii o diziler deyince akla gelen reyting canavarı. Günümüzde de artık öyle bir noktaya geldi ki hani televizyon kanallarını açıyoruz biliyorsun. Bir dizi oynuyor. 3 gün sonra ben bakıyorum üçüncü bölüm dizi yok.
Valla o oyuncunun şeyi değil. Bu böyle çok ekip işi ya.
Hı hı.
Yapımcının da dahil olduğu, kanalın da dahil olduğu, gününün de önemli olduğu, yönetmenin de önemli olduğu, diğerlerinin de önemli olduğu.
Ama sen bundan mesela çektin mi şey olarak? Çünkü şöyle bir şey var. Nurgül Yeşilçay'san şunu yaşıyorsun. Dizi başarılıysa bu bilmem ne dizisi çok başarılı oldu. Dizi başarısızsa Nurgül'ün dizisi başarısız oldu gibi.
Aslında yo, dizi başarılıysa da bana yarıyor.
Hı hı.
Dizi başarısızsa da bana yaramıyor. <laughs> Yani <laughs> ha, yaradığı zaman okey de yaramadığı zaman değil mi?
O zaman <laughs> doğru diyorsun.
Yani.
Peki hayatı böyle herkesin, şimdi herkesin senin hakkında bir fikri var.
Hı hı.
Yani yıllardır demiyoruz.
Evet.
Herkesin senin hakkında bir fikri var. Seni tanıyoruz. Hayatı böyle yaşamak nasıl bir şey?
Ben alıştım.
Hı hı,
Yani iyi bence.
hı hı,
Ya ben öyle bakmıyorum. İnsanların seni seviyor olması, senin onları seviyor olman harika bir şey bence.
hı hı,
Yani Allah böyle bir şey vermiş. Ben de tadını çıkarıyorum.
hı hı. Ama insan böyle hangi noktada buna geliyor? Yani o şöhretten hiç savrulduğun, ayağının kaydığı olmadı mı?
E oldu tabii canım.
Hı
İlk başta hiç anlamıyorsun ki zaten şeyi.
hı hı
Niye benimle fotoğraf çektiriyorlar falan diyorsun. Anlamıyorsun çünkü sen kendini tabii başkaları gibi görmediğin için hiçbir zaman da göremezsin zaten.
hı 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 hı
Ama duruma da alışmıyorsun. Daha öğrencilikten falan yeni çıkmışsın.
hı
Bilmiyorsun ki ne olduğunu, anlamadığın bir sürü şey oluyor tabii.
hı hı.
Sonra alışıyorsun ve yani insanlara dokunabiliyorsan, insanları bu kadar kolay mutlu edebiliyorsan bence harika bir şey.
Geldiğin bu noktada oyunculuğun sendeki karşılığı ne?
Her şey.
Hı hı.
Gerçekten hayat. Ya oyuncu olmasaydım olamazmışım yani.
Hı hı. Bu böyle oynamazsam ölürdüm diyenler var ya onlardan mısın?
Yo, dinlenebilirim. Çok da severim tatil yapmayı falan.
<laughs>
Ama meslek olarak insanın hele ki hani bizim ülkede, bence dünyada da ama bizim ülkede daha çok sevdiği mesleği yapması çok önemli.
Hı hı.
O zaman çok mutlu oluyorsun.
Hem de zor. Yani bunu bulmak da zor.
Bunu bulmak çok zor zaten.
Bulup tutmuşken evet.
Yani evet. Ya şey ötekisi biraz pislikte boncuk aramaya benziyor yani.
Hı hı.
Yani sevdiğin mesleği yapıyorsun ya. Bundan daha güzel bir şey olamaz bence.
Evet. Peki bir yandan da şimdi böyle baktığımızda ekranda çok fazla yeni oyuncu var. Alttan bir jenerasyon geliyor.
Hı hı.
Hatta şöyle bir şey daha var böyle 28-30'luklar sanki Daha hani artık onlar geçtiler de 18'likler geliyormuş ki falan bir durum var. Ama bunlar arasında da sanki öyle bir şey var ki Instagram'da takipçi sayısı çok olan başrol oluyor. Çok kaslı olan başrol oluyor. Çok güzel 90-60-90 olan başrol oluyor. Bu kadar her şeyin güzellik, takipçi sayısı şey gibi böyle belli kriterler ölçeğinde oyunculuğun algılanmasına ne diyorsun?
Bence bütün dünyada eskiden beri böyle.
Hı hı. Eskiden de bu kadar var mıydı bu şey?
Yani sence yok muydu? Yani bence vardı. Eskiden de zaten televizyon güzellik yarışmaları oluyordu. Değil mi? Yani bir sürü insan var oradan çıkan.
Evet.
Yani şimdi günümüzün şeyi Instagram. Bence çok mantıklı. Yani var olan bir gelenek devam ediyor.
Hı hı.
O kadar. Zaten hani kendini geliştirebilen kalıyor, geliştiremeyen kalmıyor.
Kalmıyor. Sen beğeniyor musun yeni oyuncuları?
Ya ben çok dedim ya, televizyon yok artık bizde.
Hı hı.
Bakıyorum ama şeyden falan bakıyorum işte. Sonra başka bir yere düştüğü zaman falan bakıyorum.
Görüyorsun bir yerlerden. Hı hı.
Beğendiklerim var ama adını sorarsa şimdi ötekilere ayıp olur, o olur, bu olur.
Olur. Hı hı.
Ama var, var.
Hı hı. Ya şu
Yani bazıları bayağı yetenekli.
Hı hı.
İnşallah hani severler, üstüne giderler.
Hı hı. Ya güzellik dedik de şimdi insan sana bakınca senden gözünü alamıyor.
Canım, en sevdiğim <laughs> muhabbet.
<laughs> Ya vallahi parlıyorsun ve maşallah çok güzelsin. Hep çok güzelsin.
Aa, ya
Ya hayatı bu kadar güzel bir kadın olarak yaşamak, evet yani nasıl bir şeydir ya?
yorucu ya.
Ben hani gerçekten hayatı böyle biz seni hep çok güzel olarak tanıdık ya, o gözler, o şey, hayatı gerçekten bu şekilde yaşamak nasıl bir şey?
Ya vallahi yorucu şey yani.
Hı. Neyi yoruyor?
Hayır, şu yoruyor. Ben yemek yemeye bayılıyorum mesela.
Hı hı.
O yüzden de çok kilo alıyorum, kilo veriyorum. Bakıyorum böyle çok kilo alıyorum. Bir de kilo alınca şeyim ya ben. Böyle uzun yüzlü olmadığım için hemen yanaklar doluyor falan.
Sen evet böyle hemen ton.
Aa, buralar doluyor, buralar doluyor falan. O halimi sevmiyorum ben.
Hı hı.
Yani hiç kendimi beğenmiyorum o halde. O yüzden zayıflamam gerekiyor. O yüzden yemek yememem gerekiyor. O yüzden dikkat etmem gerekiyor.
Hı hı.
O yüzden spor yapmam gerekiyor.
Hı hı.
O haller bence yorucu ya. Yorucu yani.
Ya bir de hayatta şöyle bir laf vardır ya, Allah çirkin bahtı versin. <laughs> Şimdi sen güzel kadın olunca bahtın güzel oldu mu?
Bence süperim ya.
<laughs> Bir de böyle güzel olunca aşkta da insan çok seçici olur.
İyiyim yani.
Yani kolay kolay adam beğenmez, şey beğenmez falan. Senin kriterlerin nelerdir?
Ay niye ya Necati? Benim kriterim Necati. Tek bir kriterim var.
Nasıl gidiyor? Ay Necati. Ah başlı.
Necati.
<laughs> Tek bir kriterim.
<laughs> Tek bir kriterim var.
Nasıl gidiyor birliktelik?
Mükemmel gidiyor. Ay dağlara taşlara.
Siz bir türlü evlenemediniz.
Ha.
Biz bunu geçen sene ben sana sordum. Magazinde de sormuşlar.
Ha, o zaman da evlenmemiştik tabii doğal olarak.
Dedin ki benim vaktim yok evlen. Abi bir düğün yapacak bir gün bulamaz mısınız?
Ya bir şey söyleyebilir miyim? Düğün çok yorucu bir şey değil mi?
Gidin bir nikah kıyın ya. Bana ne oluyorsa ama ben.
Hayır, onu da istemiyoruz. Bilmiyorum, o da olabilir yani. Yani o da olur, o olmasa da olur.
Evlenme teklif etti mi?
Etti. Hem de bir tane şarkı yazdı o.
Şaka yapıyorsun.
Tabii.
Aşk seni nasıl biri yapıyor?
<laughs>
Bunu gerçi bir röportajda söylemişsin. Bıcır bıcır oluyorum demişsin.
Evet, evet.
Öyle şey bir kadın mı oluyorsun?
Evet, evet, gerçekten öyle oluyorum.
Neşe dolu.
Çok neşeli oluyorum.
Hı hı.
Normalde de zaten çok neşeliyimdir.
Sen neşe. <laughs> Neşe.
Şey oluyorum yani. Ne bileyim, sevdiceğimin, ya adam espri yapmasa bile gülüyorum.
Gülüyorsun.
<laughs> Bu mesela. <laughs>
Güzel. Bu arada oğlun da 17 yaşına geldi değil mi?
Evet.
Nejat. Bir ergen annesi olmak nasıl bir şey?
Bence ergenlik bitti. Bence ergenliğin en zoru pre-ergenlik bak.
Pirergenlik ne?
Pre-ergen yani ergen öncesi, yani böyle 16'ya kadar olan 13, 16, evet abi, yakalayamıyorsun.
Ha 13 ona o en
Şimdi mesela daha oturuyor yavaş yavaş. Daha gence doğru gidiyor.
gidiyor.
Daha iyi. O dönem böyle hiçbir şey beğenmiyor.
Hı hı.
Devamlı evde böyle dolaşan bir tip. Şimdi iyi, beğeniyor. Daha konuşuyoruz.
Ona verdiğin en büyük nasihat ne hayatta?
Kadınlarla ilgili daha çok ya.
Hı hı.
Yani çok dikkatli olmasını söylüyorum.
Hı hı.
Bir kız sana vurabilir. Ne bileyim, saçını çekebilir. Sakın hani yanlışlıkla olmaz yani. O olamaz yani öyle bir şey.
Hı hı. Geçen sezon bir de tiyatro oyunu vardı Kadın Hakları deyince Bir Barda Bir Gece.
Evet.
Bu sezon devam edecek mi oyun?
Yok, etmeyecek.
Ara bitti artık.
Evet, ben bu sene biraz sinemaya ağırlık vereceğim galiba.
Öyle. Aa, peki o zaman bir sinema filmi daha geliyor kısa bir süre sonra.
Evet. Aynen, o da geliyor.
O ne? Adı neydi?
Mahalleden arkadaşlar <laughs> isimler şey değil mi? O da mahalleden arkadaşlar.
Mahalleden Arkadaşlar.
Evet.
Orada nasıl bir karakterde izleyeceğiz seni?
Orada tam bir ev kadını.
Ha orada da tam bir ev kadını olun.
Hı-hı, Malatyalı. Tam bir ev kadını. Böyle hamur açıyor. Ama süper zeki. Bütün evi o çekip çeviriyor. O da müthiş komik bir iş olmuş. O da çok iyi.
Harika. Bu sene o zaman iki sinema filmi.
Yani tabii o var. Hazırladığımız işler var.
Hı hı.
Ben çünkü şöyle söyleyeyim, pandemi döneminde evde izledik televizyondan film izledik. Olmadı. Ben beğenmedim.
Hı hı.
Yani o zevki alamadım.
Hı hı.
O yüzden insanların sinemaya gitmesini ben isterim açıkçası.
Hı hı.
Ben de teşvik etmek istiyorum.
Hı hı. Güzel. Peki bir de böyle hızlı hızlı sorular var sonda.
Ay evet.
Asla taviz vermem dediğin şey nedir?
Aa, hızlılık. Hız.
Hız.
Evet.
Hızı seviyorsun.
Çok.
Güzel. Tahammül sınırlarını hayatta ne zorlar?
Gereksiz yalan.
Gereksiz yalan. Hayatın getirdiği zorluklarla başa çıkma yöntemin nedir?
Dalga geçmek.
Güzel. <laughs> Yapmaya başlayınca duramadığın bir şey söyler misin?
Kitap okumak.
Ha, güzel.
Ben öyle gün ayırırım o yüzden. Ha, aynen, bugün bütün gün kitap okuyacağım.
Kitap günü.
Hiç telefonu falan kapatırım.
Şu an ne okuyorsun mesela?
Şu an hiçbir şey okumuyorum şey olduğu için. Çünkü bugün buradayım ya.
Aha. Kitap gününü böyle değerlendiriyoruz.
Zaten bir kitap günümü böyle röportajla değerlendiriyorum.
Öyle değerlendir.
En son İçimizdeki Şeytan'ı okudum. Of, çok güzeldi.
Ha, güzel.
Hı.
Peki yaparken yakalandığın ve en utandığın şey nedir?
Bu sorular nerelere gider ama dur şimdi gitmeden nasıl şeye kıvırırız diye şey yapıyorum.
Ya tabii ki. <laughs>
<laughs> Bilmiyorum, söyleyin, kopya verin, bir şey yapın. Geç bu soruyu, bilmiyorum.
Arkadaşların sende neyi değiştirmek ister?
Ay kesinlikle hız ya, hız, yine hız. Yani ayak uyduramıyorlar, İmkansız.
Güzel. Peki son soru. Sevgilinin odasında bir obje olacaksın. Ne olurdu?
<laughs> Seni yemin ediyorum travmatik şeylerim var. <laughs> Senin hangi psikoloğa gidiyorsun? <laughs>
<laughs> Gitmiyorum. Gitmeli miyim sence?
Herhalde. Ben sana ayarlayayım. Şey yap.
<laughs> Senin var mı?
Aa, ben çok denedim. Ay, onu da denedim, onu da denedim, onu da denedim. Şu anda yok ama ben gittim yani çok.
Gidelim. E tamam.
Şey yapalım. Ya, bu travmatik sorulardan.
<laughs> Buradan direkt oraya diyor.
<laughs> Hakan Gence ile travmatik sorular.
<laughs> Dur, bunu atlayamazsın.
Ha, obje.
Sevgilinin odasında bir obje olacaksın.
Gömlek. Hadi bakalım gömlek.
Ha, güzel, evden giyip çıksın.
<laughs> Tabii.
Vay, bütün gün de üstünde dolaşırım diyorsun.
<laughs> Omuzlar falan.
Omuzlar falan yürür orada.
Ha. <laughs> Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum vakit ayırdığın için Nurgül'cüm, harikaydı.
Her zaman. Çok keyifli.
Bol bol da gişeler diliyorum.
Amin diyorum.
Görüşmek üzere. İyi hafta sonları.